Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecid Tebbun Gazze'deki duruma ilişkin “Allah'a yemin ederim ki Mısırlılar bize Gazze ile olan sınırlarını geçme izni verseler Cezayir ordusunu Gazze'ye göndermeye hazırız” demiş. Bakın, Türkiye kendini Orta Doğu'nun en güçlü devleti, Müslümanların hamisi, Afrika'nın ve Orta Doğu'nun hamisi, her tarafa yardım eden iyilik meleği gibi gösteriyor. Öyle zannediyor ya da kendini. Ama hiç de öyle olmadığı Gazze olayında ortaya çıkmıştır. Bırakın başkalarını, Gazze'nin, Filistin'in, Mescid-i Aksa'nın bile hamiliğini yapamamıştır. Hiçbir riski göze almayanlar kimsenin hamisi olamazlar. Riski göze almadan, bedel ödemeyi göze almadan hakkı haykıramazsın. Bedel ödemeyi göze almadan mazlumun safında yer alamazsın. Mazlumun safında yer aldığında zalimle karşı karşıya gelirsin. Bunu göze almayanlar varlıklarını ispat edemezler. Hami olduklarını ispat edemezler. İşte bakın, ben geçen de mitinge benzer basın açıklamasında söylemiştim. Artık yaptırım devri de geçti. Hani sloganlarda deniyor ya, kınama yetmiyor, yaptırım gerekiyor diye. O da aslında artık devri geçti yani. Yaptırım olsa ne olur? Türkiye devleti gizli gizli ticareti sürdürüyor. Yani biz burada onların yaptığı diş macununu kullansak ne, kullanmasak ne? Devletler Orta Doğu'nun neredeyse tamamı İsrail'e ticaretini sürdürüyor. Yani biz boykot etsek ne, etmesek ne? Artık boykotun zaten cılkı çıkmış vaziyette ve Türkiye hükümeti baştan itibaren boykota karşı. Bunu alenen söylemiyorlar, işte ben söylüyorum. Devlet baştan itibaren boykota karşı. Bizim iki tane, üç tane kızımız Elazığ'da boykota çağrı pusulalarını çıkartma mı deniyor ona? Yapışkan. O yapışkanlı kağıtları bir yerlere böyle uygun yerlere yapıştırmışlar idi olayın başında. Elazığ Emniyeti bu kızlarımızı aldı götürdü emniyete.
Utan, utan. Utan. Bunlar kız ve ne yapmış da sen <clears throat> emniyete götürüyorsun. Sonra rezil rüsvay oldular. Biz de gereken tepkiyi de gösterdik. Bunu tüm Türkiye'ye de duyurduk. Elazığ Emniyeti bu sefer lafı kıvırdı. Yok biz onlardan bilgi almak için bir şey için götürdük. Sen bilgi almak için götüremezsin. Bilgi almak için hakim yakalama kararı bile çıkartamaz. Sen kimsin? Senin karşında çocuk mu var? Kanun bilmezsin, bir şey bilmezsin. Sen çocuk mu kandırıyorsun? Bilgisine başvurmak için kimseyi alıp götüremezsin. Pusula gönderirsin, kendisi gelmek isterse gelir. Mahkeme bile zorla çağıramaz. Yakalama kararı çıkartamıyor hakim. Ağır ceza reisi bile bilgisine başvurulacak ya da şahitliğine başvurulacak kimseyi zorla getirtemez. Gelmezse gelmez. Suçlu mudur da sen alıp götürüyorsun? Bu utanmazlığı yaptılar. Sonra böyle kıvırdılar. Kıvırmayın. Erkek adam olun, doğruyu konuşun. Kıvırmayın. Siz bunu yaptınız. Yaptınız yaptınız da niye yaptınız? Ben asıl onun derdindeyim. O günahınız sizin günahınız, sizin Allah arasında. Bunun hesabını Allah'a vereceksiniz. İsrail'i boykot edin, mallarını boykot edin diye iki tane kağıt, şöyle küçük, küçük iki tane kağıt uygun yerlere yapıştırmışlar diye sen bu Müslüman kızları alıp emniyete götürme utanmazlığını yaptıysan bunun hesabını Allah'a da vereceksin, bir gün millete de vereceksin. O ayrı bir şey. Benim asıl üzerinde durduğumsa neden bunu yaptılar? Boykotu istemiyor devlet. İsteseydi boykotu çok daha büyük çaplı yapılmasını sağlayabilirdi. Biz boykot edersek onlar da bizi boykot eder, mal almazlar filan diye düşündüler ve boykotu istemediler. Filistin'in yerle bir edilmesine göz göre göre müsaade ettiler. Bakın, İslam aleminin hamisi havalarında olan bizim siyasetçilerimiz, bakın bir Cezayir kadar konuşamadılar. Cezayir diyor ki, Cezayir Cumhurbaşkanı, Mısır bize müsaade etsin, orduyla gideceğiz diyor.
Ya yani biliyor Mısır buna müsaade etmez, tamam. En azından sen de bu kadarını söyleyemez miydin? Orduyla geliriz diyemez miydin? Bunun lafını bile edemedin. Aman Amerika ile karşı karşıya geliriz. Aman İsrail ile karşı karşıya geliriz. Aman Avrupa ile karşı karşıya geliriz. Bunlarla karşı karşıya gelmeyelim derken Allah ile karşı karşıya geliyorsun. Farkında değilsin. Cezayir bizden güçlü mü? Cezayir'in gücü belki Türkiye'nin yarısı kadar etmez. Lafa geldiği zaman NATO'daki en güçlü ordu Amerika'dan sonra biziz diye hava atıp duruyorlar. İşleri güçleri hava atmak. Somut adım at, hava atma. Somut adım at. İşte Cezayir Cumhurbaşkanı savaşa hazırız diyor. Yemen yine arada devletler olduğu için geçemiyor, füze gönderiyor. Şimdi Türkiye hiçbir şey yapmıyor laftan başka. Bir de İran'ı kınıyorlar. İran işte İsrail'e danışıklı dövüş yapıyor falan filan. Yani hiçbir delile dayanmayan laflar. İran'ın birçok üst düzey komutanını İsrail öldürdü. İran'ın konsolosluğunu vurdu. İran'ın bilim adamlarını öldürdü. Nükleer bilim adamlarını öldürdü. İsrail'le İran'ın yıllardan beri ne kadar mücadele halinde olduğu açıktır. Sırf mezhepçi bir yaklaşımla yaklaşıp İran'ın yaptıklarını küçük görenler, İran bir şey yapmıyor aslında, yapıyor gibi görünüyor diyenler. İran hiç olmasa 50-100 tane füze gönderdiyse sen de bir 10 tane gönder de ondan sonra konuşalım hadi. Hele bir 10 tane füze gönder. Boş boş konuşup duruyorsun. Hele bir 10 tane füze gönder bakayım. Hele İran yaptığını onda birini yap, ondan sonra konuş yani. Bu sırf mezhepçi bir yaklaşım olduğu gibi bir de şundan dolayı böyle konuşuyorlar. Türkiye'nin bir şey yapmadığı ve Kudüs'ün de İslam aleminin de hamisi olmadığı ortaya çıktı bu olaylarla ve bundan rahatsızlar. Türkiye bir şey yapmadı, İran yapıyor denecek diye ödleri kopuyor. Hemen devreye giriyorlar. İran'ınki danışıklı dövüş falan diyorlar.
Danışıklı dövüş diyorsan ispatlarsın. Varsa öyle bir şey bize seninle beraber lanetleyelim. İran bizim babamızın oğlu değil. Varsa böyle bir şerefsizlik seninle beraber biz de lanetleyeceğiz. Hadi buyur ispat et. İspat etmiyorsun. Sadece İran'ın bu olaylarla biraz parlamasından rahatsız oluyorlar ve kendileri bu bölgede lider ülke olmak istiyorlar. Ama İran lider ülke olmaya doğru gidiyor. Bundan rahatsız oluyorlar ve İran'ınki aslında mücadele değil, danışıklı dövüş diyerek iftira atıyorlar. Evet, İran yapması gereken yapmış mıdır? Hayır. Memnun muyum? Hayır, memnun değilim. Ama danışıklı dövüş demek de iftiradan başka bir şey değildir. Yani adamların cumhurbaşkanını bile öldürdü büyük ihtimalle ama delil olmayınca İran bir şey yapamıyor. Yani delil lazım. Şimdi İsmail Heniye'nin intikamını alacaklarını söylediler. Eğer almazlarsa onlara yazıklar olsun. Eğer almazlarsa danışıklı dövüş demem ama İran boş beleş konuşuyormuş derim. O da korkuyormuş derim. Şimdi Filistin-İsrail görüşmeleri yapılıyor, onu bekliyoruz gibi imalarda bulundular. Yani biz ateşkese engel olan taraf olmayalım. Şimdi İsmail Heniye'nin intikamını alırsak bu görüşmeler iptal olur, görüşmeler olamaz. O yüzden hele bir anlaşma olsun bitsin, ona göre ondan sonra yapalım gibi bir takım şeyler söylüyorlar. İşte ne olacaksa olacak, birkaç gün içinde netleşir, olacak olmayacak belli olur. Ondan sonra bakacağız bakalım İran İsmail Heniye'nin intikamını alacak mı almayacak mı göreceğiz. Eğer almayacaksa yazıklar olsun. Dediğim gibi İran babamızın oğlu değil, Türkiye hükümetini, devletini eleştiriyorsak İran'ı da eleştiririz elbette. Bu kadar da olmaz yani.
Senin konsolosluğunu vurdular. Bir iki uyduruk füze attın, konuyu kapattın. Cumhurbaşkanını öldürdüler. Kaza olabilir dedin. Tabii kesin bilmiyoruz. Belki de kazadır da. Konuyu kapattın. Nice bilim adamlarını öldürdüler, konuyu kapattın. Nice generallerini vurdular, konuyu kapattın. Nice üst düzey komutanlar öldürüldü, konuyu kapattın. Yani İsrail bizi savaşa çekmek istiyor deyip bu tuzağa düşmeyelim demekten başka bir siyaset bilmez misiniz? Tek siyasetiniz bu mu? İsrail sizi savaşa çekmek istiyor, siz de bu tuzağa düşmeyeceksiniz. O zaman her yapılanı yutmanız lazım. Hep bu böyle devam mı edecek? Yani karşılık vermediğiniz zaman devam ederler. Türkiye, Cezayir Cumhurbaşkanı'nın tavrını bile gösteremedi. Yemen'deki Husilerin tavrını gösteremedi. Lübnan Hizbullah'ının tavrını gösteremedi. Öyle büyük devletiz bilmem neyiz havalarını artık bıraksınlar. Karizmayı çizdirdiler. Karizmaları çizildi. İran İsmail Heniye'nin intikamını almazsa o da karizmasını çizdirmiş sayılacaktır.